Kırkağaç takımından Umut, Cem ve Arda ile beraberiz. Çok farklı bir galibiyet oldu. Çok iyi bir futbol ortaya koydunuz. Tebrik ediyorum. Evet Umut, maçla ilgili neler söyleyeceksin bize?
Ee, geçen seneden bir yarı final oynamıştık. Bu sene onu devam ettirmeyi düşünüyorduk. İlk iki hafta kötü top oynayarak, geçen hafta da kaptanımızdan biraz azar işiterek bu maça biraz daha motiveli başladık. Bundan sonraki maçlarda da aynen devam olacak. Devam edeceğiz. Amacımız galibiyet. Finale gidebildiğimiz kadar. Önce playoff, ardından da finaller. Tüm takım arkadaşlarıma da ayaklarına sağlık dilerim.
Teşekkürler. Evet Cem, forvet hattında iyi bir oyun çıkardın. Neler söyleyeceksin bize?
E, rakibe göre daha iyiydik. E, oynadığımız zaman neler yapabileceğimizi gördük.
İlla
Eksiklerimiz vardı, onları tamamladık. Umut'u da biraz buradan toparladığımızı düşünüyorum. Arda da çok iyiydi bugün. Karşı rakibe de teşekkür ederiz centilmenliğinden dolayı. İlerideki maçlara bakacağız. Buradan Ali Koy'a da selam gönderiyorum.
Her hafta birine selam zaten.
Teşekkürler. Evet Arda, defans hattında hem de ileri uçta çok iyi bir oyun çıkardın. Sen neler söyleyeceksin?
Hocam maç yok mu on bir on iki?
İlk iki hafta çok kötüydük.
Yok.
Bir beraberlik, bir mağlubiyet aldık.
Allah Allah.
Bugün kazanmaktan çok takım olmak önemliydi. Takım olduk.
Hocam iki nolu odadayız.
Gümüş kupayı bu sene almak istiyoruz.
Para vereceğiz. İki nolu odadayız.
Tebrik ediyorum. Diğer maçlarda başarılar diliyorum.
Teşekkür. Sağ olasın. Hocam.